1513 yılı, Osmanlı İmparatorluğu'nun denizlerdeki en parlak dönemlerinden biri. İşte tam bu dönemde Akdeniz'in tecrübeli bir denizcisi, bir korsan ve aynı zamanda bir haritacı olan Pîrî Reis, tarihin en gizemli haritalarından birini çizdi. Bu harita öylesine şaşırtıcı detaylar içeriyordu ki, yüzyıllar sonra bile bilim insanlarını, tarihçileri ve komplo teorisyenlerini hayrete düşürmeye devam ediyor. Çünkü bu haritada sadece bilinen topraklar değil, o dönemde imkansız görünen kıyılar, hatta keşfedilmemiş bölgeler bile yer alıyordu. Bugün sizi tarihin en büyük gizemlerinden birine götüreceğim, Pîrî Reis'in haritasına. Bu haritada neler vardı? Amerika kıtası neden bu kadar doğru çizilmişti? Ve en önemlisi, Antarktika buzlarla kaplı olmadan önce mi biliniyordu? Önce şunu belirtelim. Haritanın elimizde olan kısmı aslında sadece bir parça. Yani 1513 haritasının tamamı yok. Topkapı Sarayı'nda bulunan bölüm, Güneybatı Avrupa, Batı Afrika, Güney Amerika kıyıları ve Atlantik Okyanusu'nun bir kısmını gösteriyor. Yani elimizdeki parça bile başlı başına bir hazine. Peki bu haritayı bu kadar gizemli kılan şey neydi? Öncelikle Amerika kıtasının batı kıyılarının inanılmaz bir doğrulukla çizilmiş olması. Düşünün, Kristof Kolomb'un Amerika'ya ayak basmasının üzerinden sadece 21 yıl geçmişti. Amerika kıtasının içleri hala bilinmiyordu. Ama Pîrî Reis haritasında Güney Amerika kıyıları neredeyse bugünkü uydu görüntülerine yakın bir doğrulukla yer alıyordu. Pîrî Reis'in kendisi de haritanın kenarına notlar düşmüştü. Bu notlarda açıkça şunu yazıyordu. Ben bu haritayı 20 haritadan ve 8 Mappa Mundi'den faydalanarak çizdim. Kristof Kolomb'un haritasını da kullandım. Yani aslında Pîrî Reis, geçmişten gelen pek çok kaynağı bir araya getirip sentezlemişti. Ama işte burada büyük bir soru işareti ortaya çıkıyor. Kolomb'un haritası kayıp. Bugün elimizde yok. O haritanın içeriğini bilmiyoruz. Ama eğer Pîrî Reis onu kullandıysa, o zaman Kolomb çok daha fazla bilgiye sahipti. Bu bilgiye nereden ulaştı? Şimdi gelelim en büyük gizeme, Antarktika. Haritanın en tartışmalı kısmı, Güney Amerika kıyılarının altındaki bir kara parçası. Bazı araştırmacılar bunun Antarktika olduğunu iddia ediyor. Daha da şaşırtıcı olan, bu kara parçası günümüzde buzlarla kaplı olmasına rağmen Pîrî Reis'in haritasında buzsuz kıyı hatlarıyla gösterilmişti.
Antarktika ise modern tarihe göre ilk kez 1820'de keşfedildi. Yani Pîrî Reis haritası keşiften tam 300 yıl öncesine ait. Bu da akıllara tek bir soruyu getiriyor. O dönemde kim Antarktika'yı biliyordu? Bazı teorilere göre bu bilgiler çok daha eski uygarlıklardan kalmış olabilir. Atlantis efsanesi burada devreye giriyor. Kadim bir uygarlığın dünya haritasını biliyor olabileceği, bu bilginin antik çağlardan beri aktarıldığı iddia ediliyor. Hatta bazı komplo teorisyenleri bu bilgilerin kaynağının uzaylılar olabileceğini bile öne sürüyor. Haritada sadece kara parçaları yoktu. Okyanuslarda deniz canavarları, devasa balıklar, ejderhalara benzeyen yaratıklar çizilmişti. Bunların ne anlama geldiği hala tartışma konusu. Kimilerine göre bunlar gerçek gözlemlerden yola çıkılarak çizildi. Kimilerine göre ise denizcilerin bilinmeyen tehlikeleri anlatmak için kullandıkları sembollerdi. Örneğin, Atlas Okyanusu'nun ortalarında çizilen devasa bir yaratık var, uzun bir kuyruğu ve keskin dişleriyle ejderhaya benziyor. Yanındaki notta ise, denizciler bu sulara girmez çünkü burada büyük canavarlar yaşar yazıyor. Belki de bu, o dönemin denizcilerinin okyanustaki bilinmezlik karşısındaki korkularını gösteriyor. Pîrî Reis'in haritası sadece coğrafi bir eser değil, aynı zamanda bir sanat eseri. Renkler, çizimler, semboller, hepsi birlikte bir anlam taşıyor. Haritanın her köşesinde Osmanlı denizciliğinin ve ilminin izi var. Ama asıl soru şu: bu kadar bilgiye nasıl ulaşıldı? Bazı tarihçilere göre Pîrî Reis, Portekizli korsanların ve İspanyolların haritalarını ele geçirip bir araya getirdi. Ancak bu da Antarktika'yı açıklamıyor, çünkü hiçbir Avrupalı'nın o dönemde Antarktika hakkında bilgisi yoktu. Pîrî Reis'in kendisi de bu haritayı Kanuni Sultan Süleyman'a sunmuştu. Ancak ne yazık ki sonraki yıllarda Pîrî Reis siyasi çekişmelerin kurbanı oldu. 1553'te idam edildi. Arkasında ise gizemlerle dolu bu haritayı bıraktı. Bugün hala tarihçiler ve araştırmacılar bu haritayı incelemeye devam ediyor. Kimileri bunun sadece tesadüf olduğunu söylüyor, kimileri ise bunun insanlığın kayıp bir bilgisinin kanıtı olduğunu düşünüyor. Bir an için düşünelim. Eğer Pîrî Reis gerçekten Antarktika'yı biliyorsa, o zaman tarihe bakışımız tamamen değişmek zorunda. Demek ki bizden önce çok daha ileri bilgileri olan uygarlıklar vardı. Belki de bugüne ulaşmayan haritalar, belgeler vardı. Bu gizem çözülmedi. Belki de hiçbir zaman çözülemeyecek. Ama Pîrî Reis'in haritası bize şunu gösteriyor. Tarih sandığımızdan çok daha karmaşık ve bilinmezlerle dolu. Eğer bu gizemli yolculuğun devamını merak ediyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki bölümde Pîrî Reis'in Kitab-ı Bahriye adlı eserinde anlattığı deniz efsanelerini ve bilinmeyen sırları keşfedeceğiz.